Evet, burası da böyle biraz da merkezi noktalardan birine geldik sanırım. Bayağı da burası e, bu şekilde kalabalık bir yer. Evet, şehir merkezi otobüs diyor. Bu kaleye nasıl gideceğiz? Kale, kale, evet, castle. Kaleye bu taraftan gidiyormuş arkadaşlar. Burası da yine e, ufak meydanlardan biri. Şimdi buradan e, zaten ileri doğru, sağ tarafa doğru gezip gideceğiz. Oraları da göreceğiz. Şimdi kaleye gidelim öncelikle. Kaleyi bir bitirelim. on bir dakika falan diyor kaleye. Önce bir kaleyi gezelim. Oradan zaten buraya geri geleceğiz. Buradan da kalabalığın arasından da dolaşarak e, tarihi şehir merkezine doğru ilerleyip gezip göreceğiz arkadaşlar. O şekilde olacak. Evet, şimdi buradan kaleye doğru e, giderek ilerleyelim. Bakalım şöyle insanların arasından. Evet. Gerçekten güzel bir şehir merkezi. Mimarisi falan hoşuma gitti arkadaşlar. Buralardan yürüyerek dolaşacağız. Dayı klarnet çalıyor. Evet, bu da güzel bir eser. Evet, şimdi buradan alttan geçerek oraya doğru gideceğiz. Evet, kayıp bir kedi var arkadaşlar. Gören olursa hemen yoruma yazıyor. Evet, şimdi köprünün altından bir daha tekrardan dolaştık. Kaleye doğru gidiyoruz bakalım. Evet, kaydı bir kapatacağım buradan. Az bir şey çıkınca devam edelim. Arkadaşlar şimdi e, şimdi geziye devam ediyoruz. Buradan yukarı kaleye doğru çıkmaya devam edeceğiz ve arkada gördüğünüz gibi bir katedral var sanırım ya da bir church var. Kilise var yani. Şimdi buradan kaleye doğru yola bakarak e, çıkmaya devam edeceğim. Bakalım nereden çıkıyoruz ben de bilmiyorum.
Buradan devam ediyormuşuz arkadaşlar. Buradan yukarı doğru çıktığımızda sanırım kaleye doğru çıkacağız. Kalenin sokakları da bu şekilde. Ve ilk etapta burayı bu şekilde göreceğiz. Böyle gayet güzel tatlı sokaklar var. Hafif yokuş. İşte buradan çıkıp arka taraftan da inebiliyoruz. Birkaç tane yol var gördüğüm kadarıyla harita üzerinde. Şimdi biz buradan bu şekilde ilerleyerek çıkalım bakalım. Devam edelim. Evet, çok fazla rüzgar var. Umarım bu şeyle alakalı bir Bluetooth'u kontrol edeyim dedim. Evet, Bluetooth'um bağlıymış. Sıkıntı yok şu anda. Bayağı da rüzgar var şu an. Evet, bu şekilde çıkmaya devam ediyoruz kaleye doğru.
Yo cambié, bueno, a ver, seguro se van a reír de esto, pero yo cambié de Puebla. De México a Puebla. Y jala, güey.
No he visto el país de otro país no se deja. Porque yo no he hecho esto.
Evet, kalenin sanırım bu e, giriş kısımdan birinde, birine geldik. Şimdi buradan şu gördüğünüz manzara eşliğinde çıkarak devam edeceğim. Sanırım buradan yukarı çıkılmıyor. Merdivenlerden çıkacağız herhalde. Evet, biraz yorulmuş olabilirim. Evet, bakacak olursak kale haritası bu şekilde. on sekiz farklı yer varmış. Bayağı da büyük bir yer. İlk önce şuradaki manzaradan başlayarak sizlerle gezmeye devam edelim diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi manzara buradan gayet güzel. Hemen bir Instagram için aynı zamanda bir video çekelim şu şekilde.
Evet. Sanırım burası biraz arka taraf. Burada bir iç taraf var. Evet. Zaten dolaşacağız. O yüzden nereden çıktığımızın çok da bir önemi yok diyerekten buradan <laughs> başladım ama bakalım acaba nereye gidiyoruz? Gerçekten bir fikrim yok. Şu kamerayı da biraz düzeltecek olursam arkadaşlar. Evet, bayağı da rüzgar var arkadaşlar. Burada böyle manzara noktaları da yapmışlar. Görmelik etmelik. Gayet güzel görünüyor. Şimdi buradan diğer bir manzara noktalarından biri burası. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bayağı insan burayı geziyor gördüğüm kadarıyla. Evet, biz de bu şekilde tepeye doğru tırmanıyoruz. Birkaç noktasını görüp bakalım. Onun akabinde oradan şehir merkezine doğru, turistik yerlere doğru yavaştan ilerleriz diye düşünüyorum ve şu an bir şey dikkatimi çekti. O kadar çok rüzgar gülü dikmişler ki şu bildiğin tarla. <laughs> Az da yukarıdan gösteririm size. Çok fazla. Wow. Gerçekten şaşırtıcı. Sıcak oldu. Hırkamı biraz açayım ben.